Esselamu Aleyküm ikinci 40 yılın kahramanları. Esselamu Aleyküm bu davanın serden geçtileri. Ne sandınız? Oyun mu oynuyoruz zannettiniz? İşte Erbakan Hoca'nın yetiştirdiği mücahitler burada. Burada elhamdülillah. Sabrımız artık yeter. Merde meydan konuşur. İnna fetahna leke fethan mübina diye cenk yolunda emri hak, emri Kur'an konuşur. 28 Şubat'ın rövanşı hamasetle, edebiyatla, esip gürlemekle, tecvidle Kur'an okuyarak alınmaz.
Ömür boyu sürecek dudaklarından yıllarca düşmeyecek. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey.
28 Şubat'ın rövanşı milli görüşle alınır, milli görüşle. Milli görüş ile yollarını yıllar önce ayıran, milli görüşün hedeflerinden sapan, milli görüşün temel değerlerine, prensiplerine ve önceliklerine karşı kayıtsız kalan, temel esaslarımızdan uzaklaşmış, metalleri yorulmuş, boyaları dökülmüş cereyanların artık sona yaklaştıkları açık bir şekilde görülmektedir. Yapacağımız şey çok basit. Nasıl ki abdestimiz bozulduğunda yeniden abdest alıyorsak, şimdi de aynısını yapacağız. Yeni partimizi kurarak abdestimizi tazeleyeceğiz ve cihada devam edeceğiz. 4 senedir izledikleriniz asıl filmin sadece fragmanlarıydı. Erbakan hocamız vefat etti diye film bitti sanmayın. Film bitmedi, daha yeni başlıyor dedi. Ey milli görüşçüler, abdestimizi tazelemeye hazır mısınız? Demir çarıkları giymeye hazır mısınız? Anadolu'yu karış karış gezmeye hazır mısınız? Artık antrenmanı bırakıp sahaya çıkmaya hazır mısınız?
Milli görüşün en büyük zaferlerine hazır mısınız? Milletimizin saadet ve selameti için, yaşanabilir bir Türkiye için, yeniden büyük Türkiye için, İslam alemini zulümlerden kurtarmak için, İslam birliğini kurmak için, adil düzeni hakim kılmak için bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da canla başla çalışacağımıza söz veriyoruz. Zafer milli görüşçülerindir ve zafer yakındır. Gazamız mübarek olsun.
Bir kere daha haykırıyorum. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Refah gelecek, yüzler gülecek. Son sözüm şudur. Herkes bilsin ki Allah nurunu tamamlayacaktır.